Mikrokontrol devreleri 37 numaralı temrindeyiz. Bu temrin LDR ile yaptığımız temrine benziyor. 35 numaralı temrine, fakat burada NTC kullanacağız. NTC'deki değere göre lambaların yanmalarını değiştireceğiz. Yanma olaylarını değiştireceğiz. Hemen programa hızlıca bakalım. 3 tane LED'imiz var. Bunlara isim vermişiz. NTC'nin değerini okumak için değişkene, NTC'den okuduğumuz değeri değişkene atmak için NTC diye bir değişkenimiz var. İşte seri iletişim başlattık. Bu bacakları çıkış yaptık. LED'ler artık çıkış yaptık. Daha sonra programa geliyoruz. Ne yapıyoruz programda? A0'dan okuduğumuz, şuradan okuduğumuz analog değeri NTC değişkenin içerisine Arduino'da atıyoruz. Daha sonra ekrana bu değeri yazdırıyoruz. Eğer NTC'den gelen veri 400'den büyük ve 550'den küçük ise ne yapıyorum? Sadece yeşili yakıyorum. Ortam ısısı normal diye yazdırıyorum ekrana. Değilse eğer NTC'den gelen veri 0'dan büyük ve şu V işareti ve komutu ve NTC'den gelen veri 400'den küçükse, yani 0 ile 400 arasındaysa kırmızı led yakıyorum ve sıcak diyorum. Değilse eğer NTC'den okuduğum değer 550'nin üzerinde ise mavi led yakıyorum ve ortam soğuk diyorum. Bunların arasındaki de her bir if'in arasında da 200 milisaniye boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Her bir ölçüm arasında. Bu şekilde hemen devremizi çizelim. Evet, bu devreden faydalanacağım. Bir önceki devremiz. Şunu taşıyalım. Kaça bağlı? 11'e bağlı. Yeşilim ve mavim var. Yeşil 10'a bağlı.
Mavim 9'a bağlı. Şimdi tek direnç kullandım. Bu şekilde de bağlayabiliriz. Sadece aynı anda sadece bir tanesi yanacağı için aynı anda sadece bir yol üzerinden geçen akımı sınırlandıracak. Dolayısıyla bu şekilde de bağlayabiliriz arkadaşlar. Devre tamam. Bunu kaydedelim. Tabii eskisinin üstüne değil, yeni olarak kaydedeceğiz. 37. Kaydettik. Hemen yeni diyoruz. NTC'yi tanımladık. Kırmızı led 11'deymiş. 11'e kırmızı led verdik. Yeşil led 10'daymış. Mavi led 9'daymış. Evet. Setup'a gelelim. Seri iletişimi başlattık. LED bacaklarını çıkış yaptık. Hemen burayı kopyalıyorum. Yapıştır. Yeşil. Mavi. Evet, loop'tayız. Sensörden gelen veriyi oku, ekrana yaz.
Eğer NTC'den gelen veri 400'den büyük ve 550'den küçükse yeşil LED'i yak. Ben orayı kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Kırmızı LED'i söndür. Mavi LED'i söndür diyorum. Ekrana ortam ısısı normal şeklinde yaz. Şimdi yine aynı mantık, if'ler benziyor birbirine. Şu kısmı alıyorum. Blok olarak kopyaladım. Yapıştırdım. Şuradayız. Geldim. Değilse eğer NTC sıfırdan büyük ve küçük eşittir 400 ise bu sefer kırmızı ledi yakacak. Diğerlerini söndürecek. Ortam ısısı yüksek yazacak. Yine bu bloğu yapıştırıyorum. Bu sefer son if diyeyim. Değilse NTC 550'den büyükse, eğer NTC 550'den büyükse mavi ledi yak. Diğerlerini söndür. Ortam soğuk yaz. 200 milisaniye. 400 olsun. Bekle. Kaydedelim. Kontrol etsin bakalım. Evet, hata yok gibi. Makine kodunu çıkart. Geldik. 37. Evet, ayrıştırmada bir sorun var. Println mi olacaktı onlar? Evet. Hepsi printlenmiş. Şu printleri ln yapacağız. Evet, şu anda ortam soğuk diyor. 720. Isıtalım biraz. Evet. Ortam normal dedi. 530. Buradaki dereceye bakmayın şu anda. Onu ayarlayacağız birazdan. Biraz artırıyorum. Evet. Şu anda ortam ısısı yüksek diyor. 400'ün altına düştü. Bizim programımızda neydi?
0 ile 400 arası yüksek, 400 ile 550 arası normal, 550'nin üstü soğuk. Şimdi burada bu eşik, tekrar söylüyorum, bu eşik değerlerini biz rastgele veriyoruz. Sensördeki değere göre yapmak istersek şimdi biraz ayar yapmamız lazım. Bu eşik değerini değiştirmemiz lazım. Şimdi 53'te değil de atıyorum 35'te olsun. Şu anda kaç? Mesela 35 dereceyken, 36 dereceyken 562. Yani bizim yapacağımız olay şu. Ortamın 36 derecenin üstü sıcak dediğimiz için şurayı değiştireceğiz. Şimdi temrindeki rakamlara göre 550'nin üstü soğuk. Onu ayarlayalım. Mesela biz kaç derece? 6, 5 derece, 5 derece olsun. Yani 859 ve üstü soğuk olsun. 859 değeri bize lazım. 5 derecenin altı. Dolayısıyla şu soğuk kısmı 850 dersek, 550 değil de 850 dersek, şunu da 850 yapmamız lazım. Ve ara değeri bulacağız şimdi. Kaça kadar normal olsun mesela? Atıyorum 30 dereceye kadar normal olsun. 30 derecede kaç oldu? 626 oldu. O zaman orayı ne yapacağız? 630 yapacağız. Şurayı 630 yaparsak şayet 600-850 arası normal olacak. Şurası da yüksekte 630 yapacağız yine. Tekrar deneyelim bakalım. Bu sefer değerler tutmuş mu? Durdurduk. Çalıştırdık. Evet, şimdi önce bir düşürelim. Bir 0 derece düşürelim. Evet, 0 derecede ortam soğuk. Mavi yanıyor. Kaça kadar yanacak? 5 dereceye kadar. Evet, şu anda hala soğuk diyor. Evet.
Evet, bakın 5 dereceleri aştığı zaman şurada eşik noktası aşıldığı zaman normale geçti. Kaça kadardı? 30'a kadardı galiba. Şu anda normal. Evet, eşik değerine yaklaşıyoruz. Evet. 29'da normal. 30'da sıcak diyor. Lambaların durumu da değişiyor. 30 derece ve üstü yüksek ısısı, ortam ısısı yüksek. Kırmızı yanıyor. 30 derecenin altına düştüğü zaman yeşil yanıyor, normal diyor. 5-6 derecenin altına düştüğü zaman da şöyle gösterelim. 6 derecede gösteriyor. 859'da da orayı şöyle yapacağız. Tam 5 derecede göstersin istiyorsak şunu 860 yapmamız lazım. Tekrar deneyelim. Şu anda 5 derecede soğuk. Pardon. 4 derecede soğuk. 5 derecede normal diyor. Evet. 6'da da normal demiş. 859'da normal, 5 derecede soğuk olsun istiyorsak 859 yapacağız tam o zaman. Deneyelim. 855 diyelim. Garantilemeye çalışıyorum. 5'te soğuk. Evet, 6'da normal bakın. 5 derece ve 6 soğuk. 6'dan 29'a kadar normal. 30 ve üzeri yüksek. Tekrar geri alalım. Son kez. Lambalara dikkat edin. Evet, bu şekilde. Evet, bu temrinlik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.